Haksızsın T V ekranlarına hoş geldiniz. Trabzonspor Kocaelispor maçındaki doğru baskı ve doğru yerleşme ile alakalı bir video hazırlamak istedim. Özellikle ilk yarım saatte bu çok dikkatimi çekti ve ben Fatih Tekke'nin bu işi iyi yaptığını düşünüyorum. Takıma yavaş yavaş bunu oturtmaya başlıyor gibi. Bunun örneklerini bu video içerisinde göreceğiz. Sonrasında Kocaelispor metot değiştiği için ilk yarım saat dışında çok fazla örnek yok. Çünkü Kocaelispor doğrudan bu iş tutmayınca daha fazla uzun topa tamamen döndü. Ee, uzun topu da zaten e, ilk etapta deniyorlardı fakat dönen bütün topları Trabzonspor'un aşağı yukarı aldığını göreceğiz örneklerimizde. E, sizlerden dileğim videoyu beğenmeniz ve kanalıma e, abone olmanız. İlk pozisyonumuzla başlıyoruz. Kocaelispor henüz ikinci dakikanın içerisinde burada bir kale vuruşu e, kullanacak. Top Haydara'nın ayağında. E, yerleşmeye baktığımız zaman Vieteska'yı görüyoruz. Ahmet Oğuz kanatta e, bekliyor. Merkezde Joe ve Şov'u görüyoruz ve sanırım Samet var. Trabzonspor'da Nwakaeme, Olayıkbe, Onuachu, Zubkov ve Folcarelli var. Şu anda karede görülmeyen Okay hemen e, Samet'in arkasında yer alıyor. Trabzonspor'un konumlanması bu şekilde arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Burada konumlanmaya bir bakalım. Zubkov şu anda e, bekte bulunan, siz şu anda göremiyorsunuz, Haydara var. Haydara'yı aslında kolluyor. Oraya topun dönmemesi için, eğer top oraya dönürse oraya baskı yapacak. Onuachu zaten bu oyunculara karşı bir tehdit oluşturmuş vaziyette. E, Nwakaeme Samet'in önüne olası bir top atılırsa o alanı kapatıyor. Olayıkbe Ahmet Oğuz'un bulunduğu alanı kapatıyor. Yani Kocaelisporlu futbolcu için şu anda bir alternatif var. Wieteska ya da uzun oynamak. Bakalım ne olacak. Evet, devam ediyoruz. Evet, kalecisine verdi. Kalecisi burada uzun oynayacak ve e, Savic çıkarak topa müdahale edecek ve Trabzonspor e, topu kazanmış oluyor burada arkadaşlar. Doğru konumlanma sayesinde. Bir sonraki pozisyondayız. Burada da Trabzonspor bir akın halinde. Topu Kocaelispor kapıyor. E, Kocaelispor topu uzun oynuyor. İki defa üst üste çok çarpıcı bir şey göreceğiz. Bu topu Okay alıyor. Okay sonrasında topu kötü kullanacak. Top tekrar Kocaelispor'a geçecek. Wieteska bir kez daha oyun kurmak adına topu çıkarmak isterken bu defa Folcarelli doğru konumlanma sebebiyle topu bir kez daha Trabzonspor kazandıracak. Bu pozisyonun devamında biliyorsunuz Zubkov açıyor. Sonrasında bir e, pozisyon diyebileceğimiz bir şey e, yaşanıyor Trabzonspor adına. Bir sonraki pozisyondayız. Kocaelispor yine geriden çıkma peşinde. E, konumlanmaya baktığımız zaman Olayıkbey yine benzer bir yerde görüyoruz. Onuachu yine merkeze basıyor. Zubkov yine Haydara'nın bulunduğu bölümde Haydara topu ayağına alır almaz baskısını başlatıyor. Folcarelli'ye dikkat çekmenizi istiyorum. Burada Joe'yu kovalayan oyuncu ve Nwakaeme de merkezi kapatmış durumda Trabzonspor'da. Top Haydara'da. Haydara e, haliyle e, tek alternatifi kalan e, şovun önüne oynamak istiyor. Folcarelli presi başlattı bu noktada ve topu e, müdahale ederek bir kez daha e, şovun topu geri oynamasını sağladı. Ve bu top arkadaşlar doğrudan avuta çıktı. Çok da önemli değil. E, avuta çıktı ve pozisyonun devamı bir kez daha kısa oynamaya çalışıyor Kocaelispor. Burada Apindango'ya bir top. Apindango'ya topu alıyor. Trabzonspor'un konumlanmasına tekrar dikkat çekmenizi istiyorum. Bakın Folcarelli, e, Joe nereye giderse gitsin onun peşinde. Az önce galiba Joe'ya şov dedim, kusura bakmayın. Zubkov yine Haydara'nın bulunduğu kanadı kolluyor. Onuachu yine merkezde ve e, Kazem de en uçta bekliyor. Nwakaeme yine merkezi tutmuş vaziyette. Devam edelim. Burada Haydara'ya bir top. Zubkov Haydara'ya yaklaşıyor. Müdahale edecek ve bu top da dışarı çıkacak. Önemli değil. Burada baskı anlarını gösteriyoruz. Bir başka pozisyon, bir kez daha kısa çıkmak isteyecek E, Kocaelispor. Trabzonspor'un e, merkezde özellikle konumlanması yine çok doğru. Bu defa çok fazla açılmamış bir Trabzonspor görüyoruz. Tamamen daraltılmış. Çünkü Kocaelispor'un e, kanat organizasyonları bu dikkatimi çekti. E, kanada çok fazla topu yaymadı anlaşıldı bu noktada ve Kocaelispor'a merkez baskısı yapılmaya başlandı. Trabzonspor biraz daha buradaki alanı daraltarak e, topu zaten uzun oynayacağını sanırım öngördü Fatih Hoca. Burada da Kocaelispor uzun oynamak durumunda kalıyor. Fakat dönen toplarda da Trabzonspor burada doğru konumlanmayla Savic'in önde kalmasıyla topa vuruyor fakat faul oluyor. E, sonrasında Kocaelispor faul kullanacak. Bir başka pozisyonumuz Kocaelispor yine topla çıkma gayretinde. E, burada e, Trabzonspor aslında iki oyuncu ekarte olmuş vaziyette. Olaigbe'de ekarte sayabiliriz. E, bir iki üç merkezde üç oyuncuyla Trabzonspor Kocaelispor'u karşılıyor. Burada bir top, sonrasında gelişen pozisyon yine. E, Trabzonspor konumlanmayı direkt doğru konuma getirmiş durumda. Bu iki pozisyon arasında sanırım dört ya da beş saniye e, gibi bir süre olması lazım. Şu an için Okay e, biraz efektif bir noktada değil. Konumlanması biraz problemli. E, Kazem doğru noktada aslında. Mustafa doğru noktada. Batagov baskıya yardım için e, orta sahaya kadar gelmiş vaziyette. Folcarelli merkezde bekliyor ve Nwakaeme de yine merkezin ucunda bekleyen oyuncu vaziyetinde. Topu bir kez daha bu baskı sebebiyle geri oynamak durumunda kalacak Kocaeli ve sonrasında bir uzun top daha hatırlıyorum ve Trabzonspor'a geçen bir top daha izlemiş olduk doğru konumlanma sayesinde. Bir sonraki pozisyondayız. Top Wieteska'nın ayağında. Trabzonspor aslında çok da doğru konumlanmamışken, henüz konumlanmamışken artık Kocaelispor bu noktadan sonra ya topu uzun oynayacak, dikkat edin. İlk otuz dakikadan sonra Kocaelispor genel olarak topu ya uzun oynayacak ya da topla birlikte ilerleyip kanatlara topu açacak. Başka bir şans çünkü kalmadı. Trabzonspor merkezde sürekli daha kalabalık olan tarafı olduğu için Kocaelispor böyle bir reaksiyon olma e, gereği duydu ve bu Trabzonspor'a da şöyle bir artı getirdi. Bir sonraki örnekten hemen göreceğiz. Kocaelispor'un mevcut kalitesi belli bir seviyede olduğu için e, bu tip kapalı alanlarda buralara top çıkarabilecek oyuncusu oldukça az. Bu arada Wieteska sakatlanmış olabilir bu dakikada. Başka bir isim de olabilir bu isim. Şimdi net bir şey söylemeyelim. Fakat topu Ryan Mendes atacak. Ryan Mendes yetişemeyecek. Sonrasında top Trabzonspor'a geçecek bu pozisyonda hatırlayacaklarınız olacaktır arkadaşlar.
Bir sonraki pozisyon, top yine Kocaelispor'da. Kocaelispor yine e, savunmadan topla çıkmak istiyor. Trabzonspor orta alanı, bakın dikkat edin, beş tane oyuncu var orta alanda. E, şu anda merkezi kapatan beş oyuncu var. Kocaelispor şu anda merkez açısından, şu kale açısından beşe üç olarak avantajlı. Topu sadece kanada açabilir ya da biraz daha yaklaşırsa arkadaşına oynayabilir. Ne yapacağını göreceğiz. Ya da çok derin bir top atabilir tabii. Yeteneği yetebilirse. Şimdi ne yaptığını hep birlikte göreceğiz. Evet, geriye dönmek durumunda kaldı. Kalede görünmeyen bir başka oyuncuya topu atmak zorunda kaldı. Trabzonspor presi devam ettiriyor. Onuachu rakibinin üstüne gidiyor. Zubkov da Haydara'ya doğru çekilmeye başladı. Nwakaeme rakibiyle birlikte geldi. Folcarelli'nin koşu attığını görebilirsiniz. Folcarelli çünkü şovun bağlantısını kesmek için koşuya başladı bu noktada. Keşke bunları videoyla gösterebilsem. O kadar iyi olur ki. O kadar iyi olur ki. Evet. Uzun oynayacaklar. <clears throat> Ve bu pozisyonda da top tekrar Trabzonspor'a geçiyor. Bu da başka bir pozisyon. Burada Okay'ın konumlanmalarda çok ciddi sıkıntılar yaşadığını göstermek adına aldım bunu. Öyle bir örnek vermek adına aldım. Ee, dikkat edin. Top Kocaelispor'da. Kocaelispor artık bir hücum geliştirme peşinde. Okay e, Petkovic'in hemen gerisinde duruyor. Ne bekleriz Okay'dan? Burada ya yirmi üç numaralı oyuncuya çekilmesini ya da Petkovic'le beraber gitmesini bekleriz. Yani yirmi üç numaralı oyuncuyu artı bir olabilir diye kollaması lazım ya da Petkovic'e gitmesi lazım. Bakalım ne oluyor? Hep beraber şimdi göreceğiz. Dur bakayım. Onu almadım mı acaba? Evet, evet almışım. Kocaeli Sporlu oyuncu burada belli ki ara pas atacak artık. Zaten koşu da başlatmış oyuncu. Okay'ın hemen arkasında görüyoruz. Okay'ın şu anda durduğu yerin hiçbir manası yok. Çünkü Kocaeli Sporlu oyuncu ayağı da terste kaldığı için Okay'ı Petkovic'i görürse Okay efektif durumda değil. Ara topu oynarsa Okay efektif durumda değil. Okay'ın şurada olmasının hiçbir manası kalmadı artık. Yani Okay pozisyon olarak orada prese katılıyormuş gibi görünüyor ama aslında katılmıyor. Bu çok büyük problem. Okay'la ilgili bu maçta böyle farklı örnekler de var. Sadece Okay'a mercek tutup da bakabilirdik bu videoya ama e, öyle de bir şey yapmak istemedim açıkçası. E, burada Okay rakibini kaçıracak ama kötü bir pas neticesinde Mustafa Eskihellaç araya girecek. Buna da çok dikkat etmek lazım. Yani evet, konumlanma oyunu, pres oyunu, e, rakibi hataya zorlama oyunu ama e, efektif şekilde pres yapmadığınız ya da konumlanamadığınız noktada hiçbir anlamı yok. Bakın Okay'ın şu anda bile bulunduğu noktanın top Trabzonspor'da olmasına rağmen Trabzonspor'a zerre miskal bir avantajı yok arkadaşlar. E, ona da dikkat çekmek istedim. Bir sonraki pozisyona gidelim. Evet.
Ee, burada hatırladığım kadarıyla Trabzonspor bir akın yaptı. Kocaelispor topu aldı ee, ve Trabzonspor'un pres başlattığını görüyoruz. Pina Mendez'le birlikte ilerliyor. E, Mendez'in alternatifi çok kısıtlı burada. E, topu Apindango'ya çıkartabilir ya da Şov biraz yaklaşırsa topu Şov'a verebilir. Göreceğiz ne olacağını. Evet, Apindango'ya vermek zorunda kaldı. Onuachu baskısına devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi zaten Onuachu Apindango'ya karşı bir e, koşu başlatmıştı topu oraya atacağını öngörerek. Bunlar kesinlikle ön alan baskısı açısından çalışılmış pozisyonlar. E, sonrasında Apindango'ya uzun oynayınca siz işin öbür tarafını göremiyoruz. Yani kare olarak öbür tarafını göremiyoruz bunun. E, orada Okay var. E, özür dilerim, Savic var. Savic de pres oyunu destek açısından en derine kadar gelmiş ve burada müdahale edecek. Petkovic'e çarpan top Trabzonspor lehine bir taç e, olacak arkadaşlar. Başka bir kare yoktu sanırım. Evet, bu kadardı. E, ikinci yarıdan da örnekler var ama dediğim gibi ikinci yarı özellikle ilk otuzdan sonra Kocaelispor'un bu anlamdaki stratejisi çok çok değişti. Çünkü Trabzonspor artık bunu kabul ettirdi Kocaelispor'a. Bana karşı kısa bir şekilde çıkamazsını çok net bir şekilde Kocaelispor'a hissettirdi. Bunun ben çok değerli olduğunu düşünüyorum. Rakibine artık kendi istediğini yaptırıyorsun. Trabzonspor belli ki bu maç açısından Kocaelispor'a e, uzun vurmayı mecbur bıraktı ve merkezde seken topları Savic'le, Okay'la, Folcarelli'yle defalarca kazandı. Bu anlamda Trabzonspor'un ön alan baskısını çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bu konumlanma ve baskı oyununu aslında daha biraz daha çeşitlendirebiliriz ama bunun için animasyon lazım bize. Yani video halinde gösterebilmemiz için. Ee, eğer bunu yapabilirsem bir gün çok çok güzel olacak. Bu format bu şekilde ilerlemiş olur. Sizler e, neler düşünüyorsunuz? Trabzonspor'un baskı oyunu, yerleşme oyununu iyi buldunuz mu? Yerleşme baskı olarak. İkinci yarıda kesinlikle bir düşüş var bu arada. Olayıkbe'nin de çıkmasıyla birlikte Trabzonspor'un baskısı çok çok azaldı. Bu video özelinde kafamdan Okay ya da Visca'ya, Visca da olabilirdi. Ayrı bir video yapmak da geldi. Visca tabii çok az süre aldı ama gerçekten felaketti diye düşünüyorum. Ee, neler düşünüyorsunuz Trabzonspor'la ilgili? Sizin de kanaatlerinizi alayım. Ben genel kanın, kanının aksine Trabzonspor'un oyununu kabul edilebilir buldum ilk hafta özelinde. Tabii ki Nwakaeme'nin çıkmaması gibi, Okay'ın bu kadar e, oynatılması ve vazgeçilmez görünmesi gibi bazı problemler var ama bir sıfırdan sonra da Okay'la birlikte oynamak gerçekten derinde Trabzonspor'a bir avantaj oldu. Fakat sıfır sıfır iken Okay'la oynamak çok büyük bir dezavantaj. Onu da tekrarlamak istiyorum. Trabzonspor e, iyi örnekler veriyor. Yani bunu da belirtmek adına bu videoyu yapmak istedim. Fatih Tekke gerçekten Trabzonspor'da bazı şeyleri hedefliyor ve oynayabiliyor. Mesela kanat organizasyonlarıyla ilgili de bir video yapabiliriz.
O açıdan da e, özellikle sağ kanadımızın bu maçta ben efektif kullandığımızı düşünüyorum. Pina'nın mevcut kalitesinin, e, ayak kalitesinin çok yeterli olmaması ve Zubkov'un çok güvenli olmaması sebebiyle çok ortaya çıkmadı ama defalarca Pina'nın iyi bindirme örnekleri var. Sol kanatta bu konuda biraz eksik kaldığımızı düşünüyorum. Onunla ilgili de müstakil video yapabiliriz. E, çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hype da verirsek güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.